Herkese selamlar. Ben Fehmi Uyar.net'in editörü. Bugün sizlerle JavaScript eğitim setimizin 13. dersiyle birlikteyiz. Neyi göreceğiz? JavaScript'te logical operators'ları göreceğiz. Mantıksal operatörler ve logical and dediğimiz ve işlemi var. Bakalım nasıl çalışıyor. Şimdi ben burada bir koşul belirledim. Dedim ki şöyle yapalım şurayı. 5 diyelim. X değişkeni y'dan küçük olsun dedim. Koşulu sağlıyor mu? Evet, sağlıyor. Ayrıca başka bir koşul daha ekliyorum. Atıyorum, diyorum ki aynı zamanda x değişkeni eşit olmasın y değişkeni ile. Bu iki kural çok önemli. Hem küçük olsun hem de eşit olmasın. Yani burada ve işareti yapıyoruz. X küçüktür y ve x eşit değildir y. İki tane işlem yapmak istediğimiz zaman, iki koşulumuz olduğu zaman ya da burada 3-4 tane, 5 tane, 10 tane her neyse sürekli burada ve mantıksal işlemini gerçekleştirip bu koşul ve bu koşul ve bu koşul o öyle gidecek. Bakalım ne yapacak? Koşul sağlandı. Niçin? X değişkeni y'dan küçük mü? Evet. Aynı zamanda x değişkeni eşit değildir y. Doğru mu? Doğru. Eşit de değil. O halde iki koşulla sağlandığı için bu doğru. Fakat bakın x eşit eşit eşittir y dediğimde bakalım ne olacak? Koşul sağlanamadı. Niye? Çünkü tamam, x küçük müdür y'dan? Doğru. Bu koşul sağlandı. Ama ben diyorum ki ayrıca şu koşulun da sağlanması gerek. Hem küçük olup hem nasıl eşit olacak? Bu imkansız. Bu yüzden koşul sağlanamadı. Bu kısmı anlamanız önemli. Veya logical or işlemi var. Bakalım veya işlemi nasıl? Veya işleminde benim koşullarımdan bir tanesinin gerçekleşmesi yeterli. Ve işleminde tüm koşullar gerçekleşmeli veya da bir tane yeterli bakın. X küçük müdür y'dan? Evet. X eşit midir y'ya? Hayır. Tamam, bu koşul gerçekleşmedi. Fakat burada veya işlemi var. Yani bu koşullardan birinin gerçekleşmesi yeterli demek. Bu koşul gerçekleşti mi? Evet. O zaman tamam, sıkıntı yok. Ha, eğer iki koşul da gerçekleşmeseydi o zaman tabii ki koşul sağlanamayacaktı. Yani burada anlamanız gereken şu. Yazdığınız koşullardan herhangi birinin çalışması sizin için yeterliyse veya, yani logical or'u kullanacaksınız. Eğer tüm koşullarınızın gerçekleşmesini istiyorsanız, bu koşullara mecbur bırakmak istiyorsanız ve mantıksal işlemi yapacaksınız. Logical and.
Logical not'a bakalım. Bakın. Şunu siliyorum. Şunları yine parantez içerisine alayım. Bakın. Bu not işlemidir aslında yazılım dilinde. Yani değiliz. Bir şeyin zıttı. Diyorum ki x eşittir y işlemi gerçekleşmemişse koşul sağlanmış demektir. Bir yerde hata mı yaptık? Evet. Şurada bir parantezimiz eksik. Şurada bir şey görünmeyince hemen anlıyorum. Bakın koşul sağlandı. Niye koşul sağlandı? Çünkü gerçekten de x değişkeni y'ya eşit değildir. Biri 5, biri 52. X değişkeni y'ya eşit olmadığı koşulunu soruyorum. Bakın değil. Burada eşit olsaydı, bakın burada ne diyorum? X'in y'ya eşit olmadığı durumun tersi. Nedir o x'in y'ya eşit olmadığı durumun tersi? X'in y'ya eşit olduğu durumdur. Yani bunun tersi nedir? X eşittir y. Doğru mu? Çünkü burada diyorum ki koşulum ne? Koşulum x'in y'ya eşit olmaması. Ama burada geliyorum diyorum ki hayır. Aslında bunun tam tersi. Koşul sağlanamadı. Koşulun sağlanması için bunun da 5 olması gerekiyor. Bakın koşul sağlandı. Yani aslında bu işlem bir şeyin tam tersini yapmak istediğinizde not logical operatörünü kullanırsınız. Değil. Bakın zaten burada da aslında kullanıyoruz. Bakın eşitin değili. Görüyor musunuz? Aslında burada eşit eşit diyorduk ama eşit değil için ünlem kullanıyorduk. Şimdi ben diyorum ki mesela x küçük y ama değil. Bunun tam tersini istiyorum diyorum. Şöyle bir şeyler yapabiliriz. Bakın x küçük müdür y'dan? Bakalım küçük olsun. Küçük aslında küçük olmadığı durumu tam tersini istiyorum not değişkeniyle. Yani x'in y'den büyük olduğu durumu soruyorum. Koşul sağlanamadı. Niye? Çünkü ben diyorum ki x koşulum bu. X'in y'dan küçük olması. X y'dan küçük mü? Doğru. Ama sonra geliyorum diyorum ki hayır, ben bunun tam tersini, değilini istiyorum. Yani tam zıttını. X'in y'dan büyük olduğu durumu istiyorum. Şuraya 8 dediğimde x y'dan büyük koşul sağlanacak.
Çünkü aslında x küçük y'nin değili nedir? X büyük y. Doğru mu? Bu şekilde mantıksal operatörleri kullanabilirsiniz. Type operators var. Ne demek tür operatörleri? Şimdi type of diye bir şey var. Bir değişkenin türünü döndürür. Ne demek istiyoruz? Type of hemen Dreamweaver bana veriyor. X değişkeninin türüne bakalım. Number. Gördünüz mü? Bize türünü verdi. Şu string olsaydı type of y diyelim. Yani y'nin değişkenini alalım. String, gördünüz mü? Diyor ki bu bir string türüdür. Bunun türü string'tir bu değişkenin. Yukarıdakinin de number'dır. Evet, hakikaten öyle. Type of'un kullanımı bu şekilde. Instance of var. Fakat bu bir nesne. Bir nesne türünün örneği ise true değerini döndürür, değilse false değerini döndürür. Şu an nesneleri size anlatmadığım için şunu anlatmayacağım ama ileride instance of'un da kullanımını size göstereceğim. JavaScript aritmetik işlemler. Bunları geçen ders size gösterdim. Ekleme, addition, subtraction çıkarma, multiplication çarpma işlemi, division bölme, modulus kalan işlemini buluyordu. Increment arttırma, decrement azaltma işlemlerini yapıyordu. Operator precedence, öncelik sırası. Operatörlerde öncelik sırası kimde? Çarpmada mı, bölmede mi, toplamada mı, çıkarmada mı? Şimdi geleneksel okul matematiğinde olduğu gibi işlem önceliği çarpma ve bölmededir. Bunu bilmemiz lazım. Hemen sum diyeyim buraya. Şurada sum'da işlemleri yapalım. İşlem önceliği artıda mı, çarpmada mı? Çarpmada olacak tabii ki. 9. İlk önce 4 ile 2'yi çarptı, sonra 1 ile topladı. Çarpma önceliği bölmede mi, toplamada mı? Tabii ki bölmede. 4'ü 2'ye bölecek 2, 1 ile toplayacak 3. Yani anlayacağınız işlem önceliği çarpma ve bölmededir. Çarpma ve bölme eşit orandadır. Bunu nereden çıkarıyorum? Hemen şöyle. 4'ü 2'ye böldüm 2, 2 ile 3 çarp 6. Bakın 6. Niye 6? Çarpma ile bölmenin işlem önceliği eşittir. İşlem önceliği eşit olduğu durumlarda soldan sağa doğru kayar. Şu şekilde.
Bakın 4 bölü 2 çarpı 3 dedik. İşlem önceliği soldan sağa doğru kayar. İşlem öncelikleri eşitse. Çarpmayla bölme eşit ya. O halde 4 ile 2'yi böldü, sonra 3 ile çarptı. Hiç fark etmez. Yani burada çarpma olsaydı 8. Burada bölü olsaydı 2. Bakalım ne bulacak. Bakın 4. Niye 4? 4 ile 2'yi çarptı 8 buldu. 8'i 2'ye böldü 4. Eğer burası 1 olsaydı 8 bulacaktı. Yani bunu anlamanız çok önemli. Birçok işlem aynı önceliğe sahipse çarpma ve bölme ya da ekleme çıkarma olduğunda bunlar soldan sağa doğru hesaplanır. Şimdi toplama ve çıkarma da olduğunu varsayalım. Artı 2 eksi 1. Şuraya 2 yapalım. 4 ile 2'yi çarpacak 8 bulacak. 8'i 2'ye bölecek 4 bulacak. 4 ile 2'yi toplayacak 6. 6'dan 1'i çıkardığında 5. Bakın 5. Niye? Bakın çarpma ve bölme eşit oranda ve artı ve eksiye göre işlem önceliği bunlara ait. O halde soldan sağa doğru bu işlemi yapacak. 4'ü 2'ye çarpacak 8, 8'i 2'ye bölecek 4. Artı ve eksi de ise işlem öncelikleri eşittir. Geliyor fark etmiyor. İşte 4 artı 2 6 eksi 1 diyor 5 buluyor. Çünkü artı ve eksi de işlem öncelikleri eşittir. Bu yüzden fark etmediği için işlem önceliği almıyor. Burada da fark etmediği için işlem önceliği almıyor. Ama bunların ikisi arasında işlem önceliği var. Bakın çarpma ve bölme toplama ve çıkarmaya göre işlem önceliğine sahiptir. Burada diyor okul matematiğinde olduğu gibi öncelik parantez kullanılarak değiştirilebilir. Mesela 5 kere 4 20, 22'ye böl 10. 10'dan 2 topla 12, 11. Kaydettim 11. Ama işlem önceliğini şöyle değiştirebilirim. Bakın parantezi şuraya alıyorum. 5 çarpı 4 bölü 2 artık 5 kere 4 20 değil. Bunlar çarpılmıyor. İşlem önceliği artık parantezin içinde. 4 bölü 2 2, 2 kere 5 10. 12, 11 sürekli aynı sonucu elde ediyoruz. Matematiğim de yok herhalde benim. Şuna parantezi biraz genişleteyim. 4 bölü 2 2, 2 artı 2 4. 4 kere 5 20, 20'den 1 çıkar 19. Şimdi oldu. Yani anlayacağınız bu parantez her şeyi değiştirir. Parantezi bıraktığınız yerde işlem önceliği kendini gösterir. 9, 5 kere 4 20, 22'ye böldü 10, 10'dan 1 çıkardı 9.
Ama ben burada işlem önceliğini değiştirebilirim bakın. 4'ü 2'ye böldüm 2, 2'den 1 çıkardım 1, 1 kere 5, 5. Gördünüz mü? 9'dan 5'e çevirdim. İşlem önceliği her zaman parantezindir. Bunu unutmamak gerekiyor. Bu derslik bu kadar yeter. Önümüzdeki ders görüşmek üzere.